Melih Cevdet Anday'a ait Rüya adlı bu şiirle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İyelik ve kalma hali eklerini almış isimler kullanılmıştır. Arkadaşlar bununla ilgili pratik bir bilgi vermek istiyorum. İsimlerde ını, ına, ında veya ından şeklinde ekler görür iseniz bu eklerin ilk kısmına yani ın kısmına her zaman iyelik, ikinci kısmına ise her zaman hal eki diyebilirsiniz. Ayrıca bu eklerin tamamı da çekim ekidir. Bunu da unutmayın. Şimdi bu eklerin ilk kısmı şunu bildiriyor. İyelik ve belirtme. İkincisi iyelik ve yönelme. Üçüncüsü iyelik ve bulunma yani kalma. Dördüncüsü iyelik ve ayrılma hali bildiriyor. Şimdi bizden iyelik ve kalma hali eklerini almış isimler soruluyor. Yani şu ekleri almış isimler soruluyor. Hemen bakalım. İlk dizede uyku ismi bu eki almış gördüğünüz gibi hem iyelik hem de kalma hali. Üçüncü dizede yatak ismi yine iyelik ve kalma hali ekini almış. Dolayısıyla A seçeneğini geçtik. Birleşik yapılı isme yer verilmiştir. Arkadaşlar ağabey iki sözcükten oluşuyor ve birleşik isimdir. Bu isim aynı zamanda iyelik eki almış benim ağabeyim. Daha sonra da ismin belirtme halini almış. Dolayısıyla bunu da geçtik. Somut isimler kullanılmıştır. Burada ikinci dizedeki kar sözcüğü, üçüncü dizedeki yatak sözcüğü somut isimlerdir. Dolayısıyla bunu da geçtik. Belirtme durumu ekini almış bir isim kullanılmıştır. Arkadaşlar bununla ilgili de bir bilgi verelim. Fiillere ya da fiilimsilere yani fiillere benzeyen sözcüklere şu soruları yöneltelim. Neyi, kimi, nereyi? Fiillere ya da fiilimsilere bu sorulardan birini yönelttik. I, I, U, Ü ekini almış bir sözcük bu sorunun cevabı oldu. O zaman bu sözcükteki I, I, U, Ü ekine ismin belirtme hali eki denir. Şimdi dikkat ederseniz burada düşünüp diye bir fiilimsi var. Fiile benzeyen bir sözcük var. Buna bir soru soruyorum. Kimi düşünüp ağabeyimi cevabımı alıyorum. Cevap veren sözcüğün sonundaki i ekine ismin belirtme hali diyoruz. Zaten ağabey sözcüğüne de isim demiştik. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtik. Küçültme ismine yer verilmiştir. Şimdi burada küçültme eki almış bir sözcük var, incecik. Ancak bu sözcük bir isim değil. Çünkü kendisinden sonra bir isim var. Kar bir isim. Arkadaşlar isimlere sorulan nasıl sorusu bize sıfatları verir. Nasıl kar? İncecik kar. Gördüğünüz gibi burası bir isim değil. Burası bir sıfat oldu. Evet, küçültülmüş ancak isim değil. Bu bir küçültme sıfatı. Dolayısıyla bizim seçeneğimiz E seçeneği, cevabımız E seçeneği olur.